Şimdi bu sefer de kalkıyorlar. Sakın ha! Ayasofya ile ilgili orayı camiye çevirmeyin. Ya Türkiye'yi siz mi idare ediyorsunuz, biz mi idare ediyoruz? Kaldı ki Türkiye'nin kurumları var. Böyle bir adım atılacaksa, ha bunun yetki sahipleri bellidir. Parlamentosu var, bunun danıştayı var. Yani dolayısıyla buralar kararını verir, bu karar verildikten sonra da icra makamı gerekli olan adımı atar. Bunun için de sizden izin almaya, müsaade almaya asla tevessül etmez. Nitekim e şu anda icra makamına bile gerek yok. Bakın bugün işte Sayın Bahçeli açıklama yaptı. Şimdi bu bir şeyi gösteriyor. Demek ki bu ülkenin dinamiklerinde tutuşan, yanan bir şey var. Öyleyse şu anda biz bir hukuk devleti olarak Danıştay'ın vereceği kararı bekliyoruz. Danıştay kararını verir. Danıştay kararını verdikten sonra da atılması gereken adım neyse bu adımlar da ona göre atılır. Ayrıca tabii burada özellikle bizim şu anda yeni deniz yetki alanları ve bunun dışında tabii şimdi bir de kara var. Karada da atılan ve atılmakta olan adımlar var. Biz şimdi bu konuyla ilgili Dışişleri Bakanlığımızın Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı ile birlikte yaptığı çalışma ve bunların emoylarını falan biz kendilerine bildirdik. Onlar da çalışmalarını Libya'da yapar. değil mi efendim? Libya'da. Libya'da. Evet gönderdik. Onlar da çalışmalarını yapacaklar. O çalışmalar üzerinden de yine bir adım inşallah atılacak.